Herkese merhaba bakın. Bugün yine Dubai'deyim ve size söz verdiğim gibi dünyanın en pahalı hamburgerini yemeye geldim. Şu arkamdaki binanın içerisinde gideceğim restoran. Buraya normal taksiyle maksiyle geliyorsunuz ama insanlar genelde gelmiyor. Bakın mesela burada bir Ferrari var. Pahalı bir araba. İşte burada hep pahalı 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 arabalar var. Çünkü bayağı lüküs, pahalı bir restoran. Öncekinde o tatlı gerçekten hak etmiyordu ama bu sefer bu hamburgerin hak edeceğini düşünüyorum. Thank you. Avizeden pahalı oldu anlaşılıyor. Dur, baksanıza ben bile pahalı duruyorum, değil mi? Um, is this Firebird Diner? Okay. Menünün içerisinde bizim yiyeceğimiz hamburger mevcut değilmiş. Ee, ama hazırlarlarmış, problem yokmuş. Şu an masada oturdum ve hamburgerin hazırlanmasını bekliyorum. Hamburger hazırlanmaya başladığında bana haber verecekler. Ben de yanına gideceğim. Ee, bana şuradaki müzik kutusunu çalıştırmam için para verdiler. Bozuk para gibi jeton verdiler. Şimdi gidip müzik kutusunu çalıştıracağım. Şimdi bak seçiyorum.
İlerle bakayım abi. İlerle ilerle.
Şey mi bu acaba? Yapıştırıyorum. C D aldı. Gidiyor. Yaşar atlayışını yapıyor.
Mükemmel bir atlayış.
Oynuyor bak, dönüyor dönüyor, C D dönüyor. Evet, şimdi hamburger hazırlanacak.
My name is Chef Matt here at the uh, Firebird Diner in the Four Seasons D I F C, Dubai. And today I'm making for you the Burger Khalifa. So I'll walk you through some of the ingredients here. We have two, uh, U S D A beef patties, two hundred grams each, an all-American slider, seared foie gras, a lobster tail, an egg. And here I'll just start assembling a little bit of truffle aioli.
And this is our Burger Khalifa.
Gerçekten it will be really hard to eat.
That's the point.
<laughs> Yeah, <laughs> I'll try. Devriliyor, sürekli devriliyor. O kadar kocaman yapmışlar ki. İçerisinde yok yok. Ne varsa bocalamışlar. Hepsi çok özel etler. Hepsi birbirinden güzel etler. Burada bir bonfile görüyorum ya da antrikot, biraz yağ var yanında. Şurada özel Amerikan bilmem nesi varmış. Yine içerisinde bir köfte daha var. E, şurada iki yüz gramlık çok özel yine bir bonfile. E, özel hamburger köftesi var. Kendi kıymalarını özel yaptıkları. Yumurta var, ıstakoz var. Yani bu bir gerçekten şey, Burj Khalifa'nın hamburgeri diyorlar. Burj Khalifa da e, Dubai'nin en büyük, en uzun kulelerinden. Bu da tam bir kuleye benziyor zaten. Kocaman bir kuleye benziyor. Ben bunu nasıl yiyeceğim cidden ya? Abi dedi ki gerçek erkek adam bunu elleriyle yerdi ama bunu elle yemek de çok mümkün değil. Üstten başlayacağım bak, sırayla gideceğim. Şuradaki etten başlıyorum yemeğe. Garip bir et. Üsttekini beğenmedim pek. Yukarıdan aşağı gidiyoruz. Yukarıdaki bu ufak Amerikan mini burger'dan başlıyorum yemeğe. Harika. Efsane. Böyle bir şey yok. Hayatımda yediğim en güzel hamburger. Böyle bir şey yok. Ben bunu nasıl bitireceğim diye düşünüyorum ama şu an doymayacağım galiba diye düşünüyorum. Fiyatını hak ediyor mu bilmiyorum ama harika bir şey. Bak. Ee, durmuyor. Yiyorum. Yiyeceğim. Aa.
Kabuklu mu?
Kabuğu değil, ısırılmıyor ki. Harika güzel ya. Et çok güzel, ekmeği çok güzel, hepsi çok özel, ıstakozu çok güzel, yumurtası bile güzel adamların. Fiyatı beş yüz dirham, yani yaklaşık dört yüz elli dört yüz yetmiş lira arasında bir fiyatı var. Yemesi çok zor ama çok zevkli ve tadı aşırı güzel ya. Çok güzel. Midem bayram etti. Yani uzun zamandır uzun zamandır hayatımda bu kadar güzel bir şey yememiştim genel anlamda. Çok özleyeceğim galiba bunu ve hayatımda bir daha yiyemeyeceğim muhtemelen ama bana ısmarlamak isteyen olursa aranızda çok çok sevinirim. Şu an e, Acun beş yüz bin T L kutusunu açıyormuş gibi hissediyorum. Büyük hissediyorum. Dı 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 dı. Bak normal, evet.
Burger Khalifa'nın normal fiyatı dört yüz elli. Blogger indirimi yüzde elli blogger indirimi yapmışlar. Ee, iki yüz elli liraya değer. iki yüz elli liraya kesinlikle değer. Böyle bir tatlılık yaptıkları için de buradan öpücük yollayacağım <laughs> hepsine. Abicikler çok tatlıydı ya. Şef, Şef Bey nerede? Şef Bey. Şef Bey? Şef Bey gitti. Good night. See you. Şu an otel odasına gidip böyle dayılar gibi göbeğimi böyle ovuşturmak <laughs> istiyorum. <laughs> Çok güzeldi ya, harikaydı yani bu. Ya özellikle o tatlıdan sonra üç bin T L verdim, iki bin yedi yüz T L verdiğim tatlıdan sonra bu böyle bir ilaç gibi geldi ya. Çok çok güzeldi. Dubai'de beş yüz T L'lik hamburger yedim. Ee, orada çalışan bir garson da YouTuber olduğu için ve YouTuber'ları çok sevdikleri için yüzde elli indirim yaptılar. Yani yaklaşık iki yüz elli T L gibi bir fiyata geldi. Dondurmaya kıyasladığımda gerçekten hak ediyor. Yani dondurma tamamen rezaletti ya. Dondurma tamamen dolandırıcılıktı ama bu değil. Tadı çok güzeldi. En azından doydum. Hayatımda yediğim en iyi hamburgeri yemiş oldum. O yüzden e, verdiğim paraya değdiğini düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle çılgın video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.